Çikolatamız olmadı mı? Çikolata almıyor musun? Onun için ayrıldık zaten. Ben ilk kez açıklıyorum burada. Ben markete gittim. Alalım dedim kıza. O da bana dedi ki eski eşim, ne damak dedi. Bir de espri yapıyor kendince. Herkesin içinde bana. Biraz ses tonu yüksek ama eski eşim. Ne damak istiyorsun sen? Kıza çikolata alalım. Ondan sonra o gün işte kırıldı kristal vazomuz. Ya bir daha tamir olmaz anlamındaydı. Ve kendimizi 11. Aile Mahkemesi'nin karşısında bulduk. Evet. Bunları kullan lan valla.
Şeyi gösterdim değil mi?
Neyi?
Oğuzhan Uğur'un Trump'la ilgili.
Yo. Ne abi?
Trump videosu yapmış.
Biz çok, hatta yaklaşık 1,5 ay önce bu kanal, YouTube kanalı Trump'la röportaj yaptı. Trump'ı da sevgili arkadaşım Cem çok güzel başarıyla canlandırdı. Hem fizik olarak da benzerliği var. Rolü iyi çıkarttı. Ve de çok eğlenceli, çok açık seçik bir röportaj yapmıştık. Ve hatta geçtiğimiz haftalarda da yayınladık. Yani ilk biz yaptık.
Önüne animasyon koymuş sanırım.
Animasyona ne göre ben de koyarım ben.
Böyle hocam.
Animasyon yaptık.
Biz kendisi
Harbiden Trump'ı getirdik, yerleştirdik. Setin şu tarafına koyduk ki Cem yerleşemedi, sığmadı hatta oraya. Animasyonda sen Allah'ını yaparsın onu ya. Clinton, Trump, Bush seviştirirsin üçünü bile yani. Arada olan Monica'ya olur. Anlayan anladı. <laughs> Monica Lewinsky'ydi değil mi? Hiç unutmadım ya. Düşünsenize ne acayip bir durum ya. Bill Clinton belki de unutulup gidecek ama o kadın Monica Lewinsky unutulmayacak yani. Beyaz Saray'a girsen yani. Efendim, hazır mıyız? Hazır. Ama ben bir de sevgili seyircilerimiz, bizi izleyenler, çok mutlu oluyoruz bizimle beraber olduğunuz için. Ama tabii ki bu işin de bir doğası var. Sizinle tekrar beraber olabilmek ve beraberliğimizin istikrarlı biçimde devamı hem bize moral olması anlamında da lütfen rica ediyoruz sizlerden bir kez daha. Eğer uygun bulursanız tabii, eğer sizi yormayacaksak, size bir mali külfet olmadığını benden ve bizden çok daha iyi biliyorsunuz. O zaman lütfen eğer mümkünse sizler de kanalımıza abone olabilirsiniz. Yani diğer yerlere her abone olduğunuzda size çıkır çıkır gidini biliyorsunuz. Gidin doğalgaza abone olun. Karşılığı elektriğe abone olun. Ulan bana fatura gelmiş. 5 gün gecikmiş. Hani nerede lan bu pandemiden dolayı biz bize yetiyorduk, birbirimize sahip çıkıyorduk. Ödemezseniz 5 gününü atarız, sizin elektriğinizi keseriz gibi şey yazmışlar bana altına kocaman böyle. Otomatik ödeme ödüyorduk. Oluyor lan işte bu pandemide tiyatro perdeleri kapalı, açık değil. Ekonomik olarak herkes sallanıyor. Biz de sallanıyoruz haliyle. Lodosa yakalanmış tekne misali. Dolayısıyla 5 gün gecikmiş ve hiç enerjisi çat diye koymuş. Ne oldu abi? Hani birbirimize sahip çıkıyorduk. Efendim lafı uzatmayayım ama özetle bilhassa bizim kanalımıza abone olmanızın herhangi bir mali bedeli yok. Bizim için manevi bedeli var. Birlikteliğimizin devamı için. Teşekkür ediyorum efendim. Şimdiden tüm arkadaşlarım adına. Şimdi gelelim <clears throat> sağlık emekçilerine. <clears throat> Nasrettin Hoca'nın torunları olmak hasebiyle de olayları en kötü de olsa, en çirkin de olsa, en sıkıntılı da olsa Biraz mizahla, gülmeceyle bakmaya çalışacağımız dakikalara hoş geldiniz. Efendim öncelikle bu pandemi sürecinde gerçekten çok büyük emeği olan ve daha doğrusu en önde bu mücadelenin en önünde, en ön saflarında canını vermek pahasına şehit olan, bizim için şehit, hala maalesef o sağlık emekçilerimiz şehit kabul edilmiyorsa da bizim gönlümüzde, yüreğimizde onlar birer şehit ve bizler için, bu toplumun sağlığı için, bu Covid denen belayla, bu musibetle mücadelede en ön safta mücadele eden tüm sağlık emekçilerimize. Sadece tabii ki başta doktorlarımız, profesörlerimiz, hocalarımız var ama onun dışında orada hasta bakıcısı, hastayla ilgilenen, yemek getiren, ortalığı temizleyen, ambulans şoförlerimiz, teknikerlerimiz, ekip, bütün sağlık emekçilerine yürekten teşekkür ediyoruz ve onların hakkının ödenmediğini şaşırarak görüyoruz. Şimdi efendim biz biraz sonra sizinle beraber yine kameraları bir tarafa çevireceğiz ve bir sağlık emekçimiz ve de çok değerli bir muhteremimizin diyaloğuna şahit olacağız. Kesme payı da bıraktım. Evet abi. Bir dakika. Sağlık emekçilerimize ne yapsak azdır. Efendim en derin hürmetle karşınızdayız. Sizleri selamlıyoruz. Arkada artık biliyorsunuz o günlük şey yok. Onu koymuyoruz. Her şey kontrolümüzün altında. Allah bizi muhafaza eylesin. Yani 3 tane muhafaza çok kıymetlidir. Sahil muhafaza, gümrük muhafaza, Allah muhafaza. Muhafaza çok kıymetlidir bizim için. Biz şimdi üçüncüsüne dayandık. Allah muhafaza. Bu Allah bu pandemiden, Covid'den bizi koruyacak. Bizi her şey kontrolümüzün altında. Ama tabii ki hiçbir zaman vefa borcunu ödeyemeyeceğimiz, ne yapsak az gelecek doktorlarımız, sağlık çalışanlarımız, teknikerlerimiz, o ekip, sağlık emekçileri, tabiplerimiz, onlara biz yüreğimizi açtık yani. Onlar bizim için her şey ya, her şey. Alkışlayalım arkadaşlar. Bir kez daha onları. Evet, vay canım. İşte geldi, işte geldi, koçum geldi mi? Yahu bak bak nasıl, hep arkasındayız. Bir bak ben Bahadır Tokmak, bu işin yani yetkilisi olarak hep daima bak, bak göster, bak, arkaya bak, bak, bak nasıl doktorları çakmıyor, bak, bak, sırt sıvazlıyoruz.
Aa!
Yavrum benim koç, hadi, hadi, hadi. Biliyorum, biliyorum yani çok yorulduk. Ameliyatta mı? Ne oldu hayırdır?
Bahadır Bey, ben şu anda bak Bahadır Bey.
Evet, buyurun.
Ben ameliyatı, Bahadır Bey.
Gel. Evet, çok, evet.
Ben ameliyatı açık bırakıp hastayı açık bırakıp geldim.
Çok, bana yaklaşma, bana yaklaşma. Bakın açık kapalı her daim çalışıyor bu sağlık emekçileri. Şu ellere bakın, ellere bakın. Bak Allah'tan dua ediyor. Allah ediyor. Allah'ım koru bizi. Ya Rabbi.
Ellerimi dezenfekte ettim ondan böyle.
Evet bak bu kadar. Aferin, maskeni de takmışsın.
Siz niye takmadınız?
Bak Doğru.
Ay bize biraz... Bakın Bahadır Bey bize birazcık destek olun ya.
Evet.
En azından bakın stüdyoya çağırdınız. Maskesini takar.
Bakın doktor, hayır doktor kardeşim bir dakika, bilip bilmeden konuşmayın.
Ayıp. Efendim.
Biz sağlık emekçilerine karşı artık maskemizi indirdik. Böyle samimiyiz. Maske falan yok. Aramızda hiçbir şey yok.
Aa!
Su sızmıyor bizim sağlık emekçilerimiz.
Aa!
Ya öyle yani bakın. Bakın size şefkatimiz, size sevgimiz ne yapsak biz az. Biz sizin hakkınızı ödeyemeyiz sağlık emekçileri ya. Vallahi bak koçum benim ya. Senin koçum benim. Onunla ben seni yerim ya. Şu samimiyete bak, şu güzelliğe bak ya. Bunlar bir daha alkışlayalım ya. Şunlara alkışlayalım.
Bari bize böyle bir hani ne bileyim ekonomik durumu bir düzeltseniz, organize etseniz onu yapamaz mısınız?
Evet. Bak vallahi biz sizin hakkınızı ödeyemeyiz.
Ne demek ödeyemeyiz canım?
Ya ödeyemiyor, ödemiyor, ödemiyor. Ya ödeyemiyor. Ya biz arkanızdayız ya. Sil, sil kızım, sil. Alnını sil. Bak kelden al. Ya, al.
Sen beni buraya kadar takip mi ettin ya?
Yo yo ben getirdim. Ben hizmet olsun diye biz getirdik.
Aa, ona bir şey, ona para veriyor musun?
Ya biz doktorun her şeyini düşünüyoruz ya. Onun da hakkını ödeyemeyiz. Ödeyemiyoruz ya. Hakkını ödeyemiyoruz. Sil kızım, sil, sil, sil.
Tamam. Ya
Çeneyi de al, çeneyi de al. Çeneyi al. Hakikaten hakkınızı ödeyemiyoruz. Yani ödeyemeyiz biz ya. Ne yapsak ödeyemeyiz kardeşim ya.
bence ödeyebilirsiniz.
Bak onun için bir şey yapamıyoruz. Yani ama bak daha ne yapalım ya?
Ha.
Bak biz sizin daha iyi var. Bak bak canım benim. Koç Allah'ıma koç bak maşallah. Bu genç yaşta doktor olmuş. Covid'le mücadele ediyor ya. Tamam. Bak, bak.
Ben senin yapacağın işe sokayım Bahadır.
Nasıl ya?
Ya bırak. Beni çağırdın bir boka yarar sandım.
Ya kardeşim.
Ya bu kanal manal da yalan dolan.
Ya olsun ama biz bak bütün dünyaya duyuruyoruz burada sağlık emekçilerinin yanında olduğumuz.
Ya bırak bırak be.
Bak sağlık emekçilerinin yanındayız fotoğrafı veriyorum. Ben daha nasıl yapayım? Ben ne yapabilirim ya? Tamam ya tamam kardeşim yaranılıyor. Alkışlıyoruz.
Anca alkışlayın zaten.
Tamam son bir şey yapıyorum o zaman. Dur. Aman doktor beraber. Aman doktor canım cicim doktor. Derdime bir çare. Gel lan gitme. Çaresiz dertlere düştüm. Doktor bak yine dua ediyor ya Allah'ım.
Allah Allah.
Doktor bana bir... Gördüğünüz gibi efendim bütün memleket milletle bilhassa yetkili ben Bahadır Tokmak. Her zaman sağlık emekçilerinin arkasındayız. Onları şaklıyoruz, sırtlarını sıvazlıyoruz. Heh koçum benim.
Aman doktor, canım kuzum doktor, derdime bir çare.